Merhaba arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir soruyla karşınızdayım. Bakın x eksi y artı z sıfırmış. X çarpı y çarpı z üçmüş. Bu çarpma işlemi sonucunu sormuş. Şimdi x artı y artı z'yi bulurken şöyle yapabiliriz. X artı z'yi burada tutun. Eksi y'yi alın bu tarafa. X artı z eşittir y olacak. Peki x artı z yerine y yazarsanız y, y daha iki y yapar. Geldim buraya. Burada da arkadaşlar x eksi y, bu sefer z'yi atın bu tarafa. X eksi y eşittir eksi z olur. Bakın burada x eksi y gördüğüm yere eksi z yazarsam eksi z eksi z eksi iki z olur. Geldim buraya. Burada da z eksi x var. Bakın arkadaşlar z eksi x değil tabii ki. Z eksi y var burada. Burada da z eksi y var. X'i alın bu tarafa bu sefer. Z eksi y eşittir eksi x olur. Burada z eksi y yerine eksi x yazarsanız eksi x eksi x eksi iki x olur. Yani bunların çarpımı arkadaşlar. Bakın eksi iki eksi iki iki çarpımları sekiz yapar. X çarpı y çarpı z. E ben zaten x çarpı y çarpı z'nin üç olduğunu biliyorum. Çarparsanız arkadaşlar doğru cevabımız yirmi dört olacak. Yani